Herkese merhabalar, ben Gökçe. Bugünkü videomda sizlere Polonya'daki yaşam maliyeti ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Birinci maddemiz ev kirası. Eğer şehir merkezinden uzakta bir yerde ev tutmak isterseniz o zaman 60 metrekarelik bir ev için 1300 zloty'ye ev bulabilirsiniz. Eğer şehir merkezinden yakınlarında bir yerde ev tutmak isterseniz o zaman yine 60 metrekarelik bir ev için 2500 zloty'den başlayan fiyatlarda ev bulabilirsiniz. Biz şehir merkezine çok yakın bir yerde 90 metrekarelik bir evde oturuyorduk ve 4000 zloty kira, 800 zloty ise site içi bakım ve faturalar için para ödüyorduk. Eğer emlakçı vasıtasıyla ev bulursanız o zaman emlakçıya kira parası artı kiranın %23'ü kadar da vergisini vermek zorundasınız. İkinci maddemiz ise internet. Polonya'da internet hem çok hızlı hem çok ucuz hem de adil kullanım kotası denilen bir şey yok. Biz 250 megabit indirme hızına ve 20 megabit yükleme hızındaki internet paketimize ayda 69 zloty veriyorduk sadece. Eğer isterseniz internetinizin bir kısmını dışarıya açabiliyorsunuz. Bu sayede dışarıda bulunan bir insan sizin internetinizi ücretsiz olarak kullanabiliyor. Aynı şekilde siz de dışarıdayken başka insanların açmış olduğu interneti ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bununla ilgili yapmanız gereken tek şey sözleşme imzalanırken bununla ilgili maddeye bir tik atmanız, o kadar. Maddemiz ise internet. Biz sınırsız SMS, sınırsız konuşma, 6 GB'lık internet ve Avrupa Birliği dışarısında kullanabileceğimiz 2 GB'lık internet paketi için ayda 25 zloty ödüyorduk. Eğer 6 GB'lık internetinizi bitiremiyorsanız bir sonraki aya devrediyordu. Bu gerçekten çok güzel bir opsiyon bizim için. Son maddemiz ise benzin. Benzinlikten benzinliğe fiyat değişikliğini görebileceğiniz gibi gün içerisindeki yoğunluğa göre de fiyat değişikliği görebilirsiniz. Örneğin işe gidiş ve çıkış saatlerinde benzin fiyatlarında artış olmaktadır. Ayrıca hafta sonları artmaktadır ve otoyollarda gerçekten benzin fiyatı daha yüksektir. Birazdan size benzin listesini göstereceğim. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videoları beğenmeyi de. Görüşmek üzere.